Merhaba arkadaşlar. Bugün geldik İzzet'in
Kayra soğan bul gel şuralarda. Soğan gel. Damdan al.
tavuk yerine.
Burada var mı? İzzet.
İzzet ne yapıyorsun?
İyi tavuk seçiyor.
Merhaba İzzet.
Ben şurada bulayım. Hadi kızım.
İzzet peki bunlar niye sana duru veriyor?
Ne?
Niye duru veriyor bunlar sana?
Bu bir. Kayra. Hayır götü git içeri at.
Dedene mi?
Kümesin içine at.
Şuraya
Şuraya yatak yerine al.
Dedene mi vereceksin İzzet onu? Dedesine
Hayır oğlum burada. Sen burada dur, kapılarından çıkmasınlar.
bugün dedesine tavuk satacakmış İzzet. Merhaba tavukçuk. İzzet tavuk seçiyor şimdi dedesine. Aldı.
Lan dur, elimi diyor.
Bunun gözü kapalı İzzet.
Ne kör.
Ama körü niye veriyorsun dedene?
Boş bir gitsin be. Körü çürü yoktur tavuğun.
Kesecek mi o?
Ne? Al kendini. İki tane var burada. Gel.
Kapat orayı.
Daha götürmeyeceğim mi buraya?
İki tane orada var.
Kapattık kapıyı. Kapatamadım.
Yok, dört tane atan biz oraya.
İzzet burası neresi?
Adam burada yemimi koyuyorum. Gel hadi Efe. Şunları alalım.
Dışarı mı çıkıyorsun?
Hı.
Hindi diyor değil mi?
Evet işte. Arkadaşlar 13 tane yumurta aldım bugün. 7 tane biz aldık değil mi?
Oğlum biraz gitsene.
7. 6 tane de şeyden önceden aldım ben. Gündüz. Şunları vermeyeceğim. Şunu vermeyelim. Bunu verebilirim. Şuna bakın bu.
Hindi geliyor.
Ne kaldı nerede de?
Zalım var içeride.
Hangini vereyim ya?
Bu hindi çok çakal. Beni demin dikecekti.
Daha kalsın.
Dikmeye çalıştı beni demin.
Bir şeyinki.
Geliyor.
Bunlar da kalsın. Bunlar da vereyim. Gel hadi gel.
Dikecek bu beni.
Hayır ötten gel. Şunlar girsin hepsi. Hayır ötten gel çabuk çabuk koş. Koş şuradan gel, bir yerden gel hadi.
Hindi. Evet. İzzetlerin yanına gidiyorum. Ananı.
Oğlum ne yapayım?
Hindi geliyor. Hindi geliyor. Aa! Donum yırtıldı.
Ne? Bitti mi bunlar? Tamam bunlar birini aldım. Tamam tamam.
Ne yapıyor içeride İzzet? İzzet, Kayra ne yapıyorsun?
Oğlum onu bırak. Biri de buradakinden. Bunlara işaret koydum ben.
İşaret mi? Hadi bakalım.
Oğlum bunlar durmuyordu.
Bunların gözü niye kapalı İzzet?
Oğlum kör bunlar kör.
Bırak Kayra.
Bunlar dövdüler.
3 tane verecek ya tamam. Üçünü verdik işte, 3 tane koyduk oraya.
Birkaç tane daha ayır da.
Ne?
Seçtin neden?
Ne?
Neden seçmeyecek mi?
Lan üçünü vereceğim. Bunlar durmuyor oğlum. Çıkarayım şunları hadi.
<laughs> Elinden çıkarma bakalım.
Durmuyor ki.
Kaça vereceğim?
Ne?
Kaça vereceğim?
Anlaştık bunları biz. Çıkarın hadi, şunu da çıkarın. Arkadaşlar gelin şimdi. Şurada hindilerin yumurtalarını koyduk biz. Hayır gel hadi oğlum, kapıyı kapatın. Lan kapıyı kapatın, çıkmasın. Efe gelsin Kayra, sen dur istersen.
Merhabalar.
Ne yapacağız?
Sen kal burada. Arkadaşlar şöyle
Tutayım mı birini?
Kapıyı kapat.
hindilerin yumurtalarını koydum buraya. Şu iyi yazanlar dedemden aldıklarım. Toplamda burada 10 tane yumurta var. Hindinin. Dedemden aldım 10-20 tane verdim. Ananı koyarım. Of, elime çivi battı. Çok ciddiyim, battı ha.
Battı mı?
Kapıyı ellemen hiçbiriniz.
Kapıyı kapat Kayra. Ne yapıyorsun İzzet?
Burada yumurta yok. Yumurta var mı diye baktım da. Yok şimdi.
Bunları çıkartalım dışarı.
Hangileri?
Bunlar dursun mu içeride?
Çıkaran bunlar dışarı. Bunlar çıkmaz, bu küçük şeyler benim.
Ben abone oldum.
Bırakın kalsınlar ya.
Demin apışımdan geçti zaten.
Bırak kalsınlar. Şimdi şöyle şeyi göstereceğim ben size.
Hindi nerede? Bana bağırıyor.
Gitmez.
<laughs> Kayra ne yapıyorsun içeride?
Hayır onlar cebelleşe bakın belki.
Beni dövecek o.
Burası bizim bahçe.
Evet.
Zeytin var 6 tane, gel hadi. Saldıracak. Şu taşı çevre olan çukurların içinde karpuz diktim. Şurada darı tohumları var. Mısır diktim de. Ben bunlar bayağı bir kökleşmiş. Aman aman aman, aşağı bakın boyu. Aşağı bakın boyu.
Zalım var burada.
Köke var.
Bunda pek yok da bunda daha çok var.
Evet.
Zalım merhaba. Merhaba zalım.
Şu badem. Efe göstersin oğlum.
Göstereyim.
Şu badem.
Zeytin.
Gel dedem geldi.
Dedesi geliyor.
Elime çok kötü baktı ha, sen bakma. Hiç kapıyı kapatamam Efe.
Girelim mi?
Ne? Ha, sonunda geldin gari. Ya cimriyince çıkamadım bunlara. Çıkamadım bunlara gel cimriyince. Hiç durmuyor.
Allah o da var mı?
Yok lan durmuyorlar. Sor bunlara. Zor tuttuk içeride.
Nereye gidiyorlar?
Ne? Aa bak şuraya aşağılara gidiyorlar. Her akşam bir şey yemeğe inleriyorlar yani.
Bu hindiden uzak duracağım ben.
Dede.
<laughs>
Hindinin altına hindi yat.
Buraya koymuyorum ben de koydum yumurtaları. Bakalım
Arkadaşlar hindi saldıracak. Saldıracak şimdi hindi bana. Gelme. <laughs>
Alayım mı?
İzzet gel.
Tavuklar içeride içeride. Tavukları tutmaya gidiyorum. Kapının anahtarını unutmuşum. Dayı açma orayı. Dayı açma onlara bakma. Nazar diyor onlara.
Nazar değsin onlara.
Kaç para para verdim ben onlara, haberiniz var mı onların yumurtalarına?
Ben de tutayım mı?
Bunları kaçırırsak. Oğlum dur şimdi kaçıracağız bunları.
Evet.
Al bunu da.
Al Kayra. Kayra sana de vereyim istiyorsan.
Para yok bende. Olunca alırım. Başka yok mu?
Daha 3 tane istedi ya. Dede çakı var mı?
Yok.
Nasıl yok?
Ne yapacaksın ya?
Çoğul deli var ha.
Evet, istemez.
Bir de toplarını yaptı orada.
Ne?
Bu toplarını yaptı tahtalar içinde.
Hangi?
Yok.
Bunlar hasta.
Kim?
Tamam bakalım neresi olmasın.
Yok be bunlar durmuyor diye.
Tutturan bunlar.
He.
Bunlar da olmaz da lan.
Doğuyorlar lan, ibi görmüyor musun?
Biliş daha değil mi canım bunlar?
Biliç.
Bir daha ya.
Şey, bıçak bulun da dedem.
İstemez istemez.
İkişer daha ama.
He.
Ha toplan gelsin.
Ne? Sattım ya ben tavuktan çoğunu, elime geçen parayı veriyorum ben tavuklara.
Aha. Bırak gelmek istemez, bırak gelmek istemez.
Hayır, no, nefes alamam.
Sen hakkı ver yapıyorsun ya bırak.
Ha, bir şey olursa ben mesuliyet kabul etmiyorum.
Bunlardan niye vermiyor?
Ne?
Bunlar da versin mi?
Bunlar duruyor, onlar rahat iyi.
Lan gelme bırak.
Valla bir şey olursa ben karışmam.
Olursa olsun abi. Tavuk benim bu.
Bir gece buraya ansızın.
Zalım merhaba. Zalım.
Burası daha iyiydi ya.
Evet.
Tamam tamam paramdan geçtik sabah He?
Saat 3:45.
Param paramdan geçtik sabah.
Hindinin eşi nerede? Ah, şurada aşağıda gördüm.
Anlatıyor.
Bir tavukçu buldum.
Ha buraya koy, buraya buraya buraya.
Süper.
Nereye?
Ne bak.
Süper. Adam kazıklamış biliyor tek adam.
Kız kazıkla.
25 lira tavuk şey civcivle.
Ben 20 liraya alıyorum. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Hadi ana ben nereye
Ama
Ne?
yekli bakalım ben.
Niye süt makinesinde örmüşler?
Kim ne vermiş?
İnekler sabahla.
Ha, sütle mi araba öyle mi?
Aa sağmış. Suya bir dekme çıkarmış makine.
Ne yapıyorsun burada?
Ne? Video çekiyoruz YouTube'a.
Ne videosu?
Bildiğim videosunu da koyacağız internete.
Para verir mi?
Ne?
Para verir.
400 arasın be. 600 liraydı. Ben tavuk alacağım.
Ayarlarız.
İstiyorsan veren bir tane daha. Ne? Hadi görüşürüz bakalım. Tamam, borcu kapattık bu.
Kısa günün kârı İzzet.
Oğlum benim para.
Kimin?
Bir yerden borç aldım, oraya gideceğim ben.
Hı.
Tavuklara
Oğlum benim gözüne ne olmuş?
tane takı var.
Ben de fark ettim onu. Ne olmuş ona öyle?
Tutar mı?
Şu hindiyi tutun da bakalım şuna ilaç bir şeyler sıkalım.
Bu saldırmaz değil mi?
Bir şeymiş yok, tutun şu hindiyi. Kimin yaptı hindi? Oğlum geri zekalı! Buraya niye gidiyor?
Sen de gelsene, sıkıştırayım şunu.
İçine!
İçine mi?
Ha ama tövbelerim olsun.
Evet, bu da geliyor.
Boş ver hindiyi. Aa! Allah hediye bak. Arkadaşlar kanalı ilk beğenen kişiye bu tüyleri hediye edeceğim. Hakiki hindi tüyü siz de gördünüz koparken. Hindi buyurun. Kayra yüklen, Efe sen buradan gel. Efe buradan. Efe oradan.
Oradan yürü.
Aa!
Hadi gir, tamam kapat. Kapat, gelmesin.
<laughs>
Hı?
Şu gelmesin de.
Efe kapat. Hayır dur dur, tutamayız, burada tutulmaz. Kayra koş.
Kapıyı kapat öyle.
Hadi Kayra içeri. Arkadaşlar Efe korkuyor şu an.
Korkmuyorum kaçmasın diye.
Var mı bu?
Zaten koptu koptu yerden.
<laughs> Geliyorum. Çekilin.
Lan çok ağır bu. Vurun bu yerine bakayım. Ananı Köpürcüklenme var hindinin gözünde.
Ne oldu?
Tutun şu hindiyi. Tutamazsınız ki bunda.
Yere koy, o yerde tutam.
Sen gir içeri.
Ne olmuş gözüne?
Al. Şundan ilaç sıkan şu hindiye bari. İnşallah bir şey olmaz be.
Gözüne mi sıkacağım?
Şimdi ilaç az var da iğneyi ondan taktım.
Batıracağım mı gözüne?
Ha, batıracağım.
Uzaktan sık öyle.
Şu indi çok saldırgan benim.
Bak istediğimde
En korktuğum şeyindi. <laughs>
bunu verin bana. Bunu doldurun bundan. Verin bana. Kayra gel.
Hayır, Kayra dursun burada. Ben.
Kayra sen tut şunu. Aman kapıdan kaçırma. Tek kapıdan kaçırma.
Ananı s**eyim.
Getir gel Kayra, çabuk getir gel.
Efe sen de gel ışık.
Gidin doldurun gelin bir daha.
Ben burada duracağım.
Sonradan doldurayım mı?
Doldur şırıngayı dakika.
Bir şey olmaz inşallah. Hiç böyle bir şey yaşandı mı İzzet?
Çok oldu.
Öldü mü o peki tavuk?
Oho. Bunlarda da o hastalık var ya işte.
İnşallah bir şey olmaz.
Kızım iç iç.
Gel daha doldurayım.
İçsene hadi.
İçmiyor ki.
Bir daha doldur. Bir bakalım ben telefonu. Arkadaşlar hindinin gözü CRD var gibime geldi. Şu ilaç sıktım. Bir 15 milim. İnşallah bir şey olmaz. Grup da yatacak artık. En nefret ettiğim şey CRD. Hayvanı geldi mi öldürüyor.
Lan bu olmuyor. Köpük geliyor buna.
Sen getir. Efe bir daha telefon alabilir miyim?
Al.
Seninki varsa kendininkini var.
Baksana. Buna buradan oluyor.
Ne?
Çoğu köpek geliyor.
Galiba hindi içeri girdi.
Korkuyorum ya.
Kayra içeri gir.
Kayra git bir daha doldur. Gel 3-4 milim daha.
Bu saldırırsa.
Ya bir bak yapmaz o. Hadi.
Allah'tan kameramanım.
İnşallah iyileşir.
Yutmuyor ki, içmiyor ki.
İçiyor onu. Ben atıyorum onu boğazına. Bu gözde yok bir şey. Ama bu gözde hafif.
Ben de fark ettim ona, demin baktım da. Hindi.
İyi ki fark etmişiz.
Ya bak şimdi daha güzel geldi.
Arkadaşlar şu hindi 1000 lira şu an elimdeki hindi.
Kuyruğu koptu hatta demin.
Düşünebiliyor musun? Düşünebiliyor musun?
Ah.
Her gün sıkacağız bunu. Tutun.
Tamam ben azıcık
Bak. Bak. Efe bak. Ben atıyorum bunu. Hı.
Ananı.
Hadi bırakın.
Kalsın bence bu içeride.
Niye? Bırakın.
Dışarıda bir şey olmasın ona.
Ben ne olacak ona gitsin geçsin.
Ah kafamı vurdum. Ah.
Oğlum açın kapıyı. Çıkar. Kendi çıkar o.
Geliyor.
Oğlum erkek hindi bir şey yapmaz, korkma. Hayır bunu şırıngasında. Hayır şuraya elini al gel.
Gelme.
Oğlum korkak çıktı.
Korkmuyorum.
Kaçıyorum.
Hayır korkma değil. Tırsıyorum. Bak geliyor şerefsiz. Korkulur ya benim o.
Aman Kayra dökülmesin bak.
Hangisi?
Çıkacak yer arıyor aslında o.
Oğlum bırak, aç kapıyı gitsin o.
Buradan böyle.
Adam geliyor hastalık.
Kayralar içeride. <laughs> Ben ise dışarıdayım hindi.
Bayağı görüyor musun? Açtım hadi ağzını. Bu şimdi açıverdi maşallah.
Açtın mı?
Tadı da kötü değil ha. Tadı çok güzel. Efe oğlum bizi çeksene, sen ne yapıyorsun?
Hindi ile oynuyorum. Arkadaşlar bir hindi var. Hindi İzzet'e saldırmıyor. Kayra'la bana saldırıyor. Gireceğim. <gasps> Kapının önünde. İzzet!
Bak bir iki tane sonra çabucak.
İzzet!
Diyor da efendim.
Şu hindiyi kovalar mısın dışarı?
Of.
Kış!
Aç be aç. Böyle mi?
Ben açayım mı?
Aç madene bakalım.
Bu ilaç bir şey olmaz, yapmaz değil mi?
Ya bir şey yapmaz, eldiven yıkarız.
Ben şu hindiyi çıkartacağım arkadaşlar.
Kafası tutmuyor ki.
Yoksa çok bize saldırısı olabilir.
Başım boğucum gidiyor benim bunu. Arkadaş iyiliği için uğraşıyoruz hayvanın ama dişi çıktı mı?
Ha?
Git bak bakalım dişi içeride mi diye.
Dişi içeriden bakayım. Bence çıkmadı o. Dişi içeride.
Ne yapıyor?
Duruyor.
Yumurtalan yanında mı?
Evet.
Kayra tavuğu tutar mısın?
Bak.
Çıkaramın da gitsin geçsin, sen tut bakalım şırıngayı benim.
Kapıyı açıyorum ben.
Çak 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 çak.
Bak bunun gözü de şey olmuş İzzet.
Ne?
Köpük.
Köpek.
Ben çak. Sizden de korktum. Bırakın salam da geçsin. İştahsı iyi gelir diye. Boşta batırdık ha, gibi yedik.
Su dolduracak mı?
Niye? Niye?
Baksana İzzet.
Vay oğlum suluklarını.
İzzet gözüne bak gözüne. Şu göze bak.
Köpükler var.
Ha.
Çapak da var.
Onlar niye kör İzzet?
Oğlum bunlarda hastalık var.
Ölecekler mi yoksa?
Öyle de biri iyileşebiliyor. Bir iki tane iyileştirdiğim var.
Merhaba.
Arkadaş bu inat geliyor ha bize.
Köpük geliyor değil mi?
Arkadaş
Kadipten çek.
Dişi indi nerede?
öyle yapacağım. Buradadır o.
Ha şurada. Telin dibinde.
Ha iyi otlanıyor yine rahat iyi. Hayır demek ki aç. Ellerimizi yıkamaya gideceğiz senden sonra. Dur be dur.
Efe.
Hı.
Sen şunu tut, ben kafasını tutacağım.
Ben tek başıma nasıl çile çektiğimi tahmin edebiliyor musun?
Böyle.
Dişlerini sürtüyor bak, lanet hayvan.
Sen tek başına videoları nasıl çekiyorsun İzzet böyle?
Çekmiyorum. Bırakın bitsin.
Dur.
İçiyor bak. Bu da bir hindininki gibi hindi gibi döktün İzzet.
Dur dur sakın salma öyle. Bırak dursun tek.
Hindi içmiyordu demin.
İyileşsin de.
Zor içiyordu.
Kokusu değişik ha.
Oğlum samsak var, kokla. Öyle zararlı madde yok. Doğal bak. Doğal. Tutun şu an.
Kokusu güzel.
Niye de çapak var dedin sen?
Bu gözler var.
Oğlum bunlar köpürecek.
Köpürecek mi?
Dur kızım be dur. İyiliğin için uğraşıyorum be. Çapak gibi bir şey vardı. Bulamadım ki. Bırak hadi bırak bırak. Geçir o kendini.
İzzet, katrancıların yanında da video çekelim mi?
Bugün olmaz galiba.
Benim daha gitmeme kaç saat var? Saat 3. Ben 5.30. 5.30'da gidiyorum ben.
2 saat daha da.
He?
Bak Emre bunun gözleri bir şişti. Görmüyordu. Hiç görmüyordu. Çok kötüydü. Böyle davul gibiydi. Sonradan iyileşti.
Bu ilacı mı verdin yine?
Ha, tut.
İzzet, bak. İzzet.
Ha.
Şuna kafasını da yiyesene zaten içecek o.
Nasıl dayıcın oğlum?
Açayım mı yine?
Sok ağzına.
Bak bazıları bu. Ben basıvereceğim.
Boğazım geliyor bir. Kapaş ben bu.
Ya kızım. Sakın sakın kaynağı bozma.
Sen tek nasıl yapıyorsun lan bunu?
Yapmıyor ki.
Yapıyorum.
Yapıyor mu?
Hayır, video çekmediği günler nasıl yapıyor?
Nasıl?
Hani böyle hasta olanlar falan oluyor ya.
Ha.
Onları tek başına nasıl yapıyorsun?
Ben yakalıyorum bunları tek başıma.
Hayır, böyle kafasını nasıl falan açacaksın?
Allah ölüyor.
Aa, salıyorum.
Dur dur dur. Sal boyu, sal boyu içsin. Bu işi yapsın. Bunu da kakalım. Tamam.
Tamam. Sal içeri, içeri sokun.
Bunun 3 gramı gidiyor zaten. Heba alıyor. Bak hayvan nasıl canlandı. Gördünüz mü?
Bakayım.
Bak bu gözünü açmaya başladı.
Oğlum iyi geliyor bu ilaç işte. Günde bir.
Demin yatıyordu.
Etkisi ne zaman oluyor?
Etkisi geçesi yarıdan aç. Devam edeceğim. Bu tavuğu attık mı lan biz? Aa, bu tavuğu atmadık değil mi? Koca ibikli tavuğu.
Yok atmadık ona.
Bunu atmadık.
Tut Kayra.
Sarımsak kokuyor değil mi ya?
Samsak mı oğlum içinde bunu?
Nereden aldın bunu İzzet?
Sen bastır yine alttan.
Bergama'dan gittiler ilacı.
Alttan bastır.
Tamam sal sen beni. Sen aç bir ağzını ben takarım.
Bir kafasını kaldırsa. Ona kızım.
Ya inat, inat abi inat.
Ölmek istiyor. İlacı verme bana öleyim diyor.
Gitmiyor.
Ya şimdi öldüreceğim geliyor benim bu hayvanı yalnız.
Tek başıma bunları yaparken bir saatte zor yapıyorum. <laughs>
Bu boğacağın geliyor değil mi?
Boğuyorum boğuyor. Hayvan böyle dekmelenip duruyor.
Yamuk açıldı. Heh. Kayra elini...
Kayra'nın ele gidiyor zaten ilaç.
<laughs> Ne yapayım, bak bak.
Oğlum tut.
Ele bak ele.
Senin elleri yıkayacağız gideceğiz. Baksana bayağı bak iyi geldi bak. Gözlerini bile açtı hayvan. Kayra aç hadi.
Açılmıyor. Lanet hayvan.
Beşik daha çakacağız ya.
Kayra. Tırnağını sokuver arasına.
Heh. Bir daha bak çok fena.
Horozlar kavga ediyor İzzet.
Sakın çekme horozları kavga. Deniz sen gören onu biz kavga ettiriyoruz sana. Arkadaş.
İçmiyor ki.
İşte yeter hanım bayağı 5 milim 6 milim işte o.
İzzet nerede yıkayacağız ellerimizi, çeşmede mi?
Amcamı da tankerde gider yıkarız.
Ne zaman gideceğiz buradan?
Şimdi.
Bunu yedikten sonra mı?
Bu zararlı mı?
Ne? Ya doğal ilaç. Dur bir daha kakan.
Hayır, bize.
Bilmiyorum ki.
Zararlıdır.
Hadi gel. Şunlar bak bu hastaların yanında duruyor ama.
Al. Aa, gözünü açtı. Full göz açtı.
Ama hiçbir şey olmuyor bu tavuğu. Niyeyse. Ay, köy tavukları dayanıklı oluyor çünkü.
Hangini?
Şu grili olanlar.
İzzet buna kaç günde bir koyuyorsun su?
Ne 30 kilo aldı mı? 4 gün 5 gün gidiyor.
30 kilo mu alıyor?
Ha. Vay.
İzzet valla
İzzet buraya düzene kurmuş. Götürüyor.
mucizeler harikasını şeylerine kurban olayım. Direğe bak. Nereden söktü kim bilir.
Uyusun da büyüsün.
Ne?
Hadi tavukları. Hadi tavukları koyalım.
Niye koyacak?
Alıp gecesi.
Gideceğiz ya.
Nereye gideceğiz saat? Oğlum amcam tanker burada ya, yukarıda ya. Şurası bak.
Saat 4. 4:16 oluyor değil mi?
16 4 oluyor.
Tamam.
Nasıl kaç?
16 şu an saat tam.
Tamam.
16:00.
13, 14, 15, 16, 4.
Çıkacak tavuk şimdi. Çıktı. Tavuk çıktı İzzet.
10 çıkabilir.
Geziyor onlar.
Bakalım şu ağacın dibinde var mı?
Bunlar değil mi?
Yumurta. İzzet burada sen bir tane video çektiğinde kalas yoktu değil mi? Na.
Yok da onlar yeni geldi.
Burada mı oluyordu?
Ha.
Yok.
Dar olmuyor mu? Değil mi?
Doğmuyor böyle.
Çünkü çıkartmıyorsun sen buralara değil mi?
Aa, doğa billahi doğma seçmiyor lan. Hindi nereye gitti oğlum, bizim hindi burada diye değil mi?
Hindiyi kaybettik.
Hindi burada değil mi? Ha bak burada. Yiyor mu rahat ya?
He?
Yiyor mu şeysi?
Ayarı. Hadi bu zalım şuralarda gezdirem.
Onu saldım mı? Zor tutmuş yani.
Ey.
Kaç dakika oldu?
Ha? 24 dakika.
Hadi kapatalım.
He?
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.